Herkese merhaba. Tüm dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan koronavirüs salgınında gözlerimizin oynadığı rolden bahsetmek istiyorum. Virüsün varlığını tüm dünyaya duyuran da e, Wuhan'daki bir göz hastalıkları uzmanı oldu. E, ne yazık ki bu göz doktoru da salgında yaşamını yitirenler arasındaydı. E, hastalığın, e, virüsün bulaşma yolları ile ilgili artık e, çoğumuz e, bilgilenmiş durumdayız. E, bu bulaşma yollarından e, birincisi solunum damlacıkları yolu. Yani hasta kişilerin aksırması, öksürmesi, hapşurması sırasında havadaki solunum damlacıkları yoluyla kişiden kişiye aktarılabilmekte. Bunun dışında enfeksiyon uzmanlarının üzerinde daha çok durdukları ikinci bulaşma yolu ise enfekte, virüsle enfekte yüzeylerle temas. Bu temas sonrası gözlerimizi, burnumuzu, ağzımıza dokunmamız yoluyla da virüsü kapma ihtimalimiz yüksek. Yani gözlerimizin de bu salgının hem yayılmasında hem önlenmesinde önemli bir rolü var. Ancak burun ve ağız yoluyla olan bulaşma riskinin gözlerimizden, yani gözyaşı yoluyla olan bulaşma riskinden daha yüksek bir oranda olduğu düşünülmekte.